İnşallah yok.
Önce şifa Allah'tan. O bir araç.
Tabii, tabii,
O bir araç. Öncelikle
Onu alamayacağız. Ama 55 yaş olduğun için kolon kanseri için tarama yapabiliyoruz. Buna muhtemelen uygunsun.
He, ben onun için de
Telefon numaranı almamızın sebebi seninle iletişime geçebilmek için. Test sonuç. Teyze, sağlık taramanı yaptın mısın? Tamam, gel kendisiyle konuşalım. Hadi. 44 doğumlu. 65.
Sizin çekinize bir şey.
Gideyim ki çok geç oluyor. İşi var.
Alerji bilmem, anlamadım.
Başın döndüğü zaman, böyle baş dönmen olduğunda veya enseden gelen bir baş ağrısı olduğu zaman sağlık ocağında tansiyonunu ölçtür.
Peki.
كاملة.
He?
كاملة.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun size, devlete.
Senden de amca.
İşinizi rast getirsin.
Sağ ol teyzeciğim.
Hayırlı işler inşallah size.
Teşekkür ederiz.
Çok şükür.
Kadar sorgulama almak zorundayız ya. Orada yaş aralığı çıktığı için onay vermiyor. Verme.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Yok.